Selam, Superman, Legacy filmi için çalışmalar başladı. D C evreninde yeni bir sayfa açacak olan Superman, Legacy için ön çalışmalar başladı. James Gunn, Twitter'da, yazarlığını ve yönetmenliğini üstlendiği Superman, Legacy filminin ön yapım çalışmalarının başladığını duyurdu. iki bin yirmi beş yılında vizyona girmesi planlanan film, Gunn ve D C Studios eş başkanı Peter Safran'ın gözetiminde yeni D C evreninin resmi lansmanı olacak. Gunn, Superman, Legacy senaryosunun kapak sayfasını paylaştı ve "Mirasın bir parçası olmaktan onur duyuyorum" notunu düştü. Gunn ayrıca Superman, Legacy'nin ön yapım çalışmalarına tam anlamıyla dalmak için Superman'in yıl dönümünden daha iyi bir gün olabilir mi? Kostümler, prodüksiyon tasarımı ve daha fazlası artık hazır ve çalışıyor, ifadelerini kullandı. Gunn her adımda hayranlarını Superman, Legacy hakkında bilgilendiriyor. Film, Ocak ayında Gunn ve Safran'ın yeni D C evreni için ilk film ve televizyon işlerini açıkladıkları zaman onaylandı. Superman, Legacy'ye ek olarak Supergirl, World of Tomorrow ve The Brave and the Bold gibi filmlerde yapım aşamasında. Warner Bros'tan gelen ilk özete göre, Superman, Legacy, Superman'in Krypton mirasını Kansas, Smallville'den Clark Kent kimliğiyle uzlaştırma yolculuğunu anlatıyor. Nezaketi modası geçmiş olarak gören bir dünyada Superman, insan nezaketinin rehberliğinde, gerçeğin, adaletin ve Amerikan tarzının somutlaşmış hali olarak karşımıza çıkıyor. Yeni D C evreni için atılan adımlar, Man of Steel iki projesini de suya düşürdü. Böylelikle Superman olarak geri dönmesi beklenen Henry Cavill de rolden artık sonsuza dek uzaklaşmış görünüyor. Hoşçakalın.